Hamilelikte makyaj yapmak ne kadar zararlıymış haberi izleyince anladım ben. O makyaj ürünlerinin içinde bir madde varmış efendim ve o madde çocuklarda zeka geriliğinden sakat doğumlara kadar her türlü zarara sebep olabiliyormuş. İddia bize ait değil efendim. Dünyanın saygın eğitim kurumlarından bir tanesinin yaptığı araştırmanın sonucu. Bakın nelere sebep oluyor hamilelikte makyaj.
Hamilelikte makyaj yapmak doğan çocuğu olumsuz etkileyebilecek bir durum.
Çünkü makyaj malzemelerinin içinde bulunan bazı kimyasal maddeler önce annenin, dolayısıyla da bebeğin hormonlarını bozuyor. Yani hamileyken makyaj yapmak bebeğin zeka geriliğinden tutun cinsel gelişim bozukluklarına kadar pek çok sorunla doğmasına neden oluyor.
Başta zekası olmak üzere bütün hayatını etkileyecek hastalıklar açısından risk oluşturmaktadır.
Bütün kadınların vazgeçilmezidir makyaj. Çünkü her kadın her anında bakımlı ve güzel görünmek ister. Aslında özellikle de hamileler. Çünkü gebelikte kendini bitkin veya kilolu hisseden kadınlar genelde kendilerini süsleyerek motive ediyorlar.
Anne adayları dikkat! Ruj sürüyorsunuz, kalem çekiyorsunuz. Peki kendinizi süslerken karnınızdaki bebeğe zarar verdiğinizi biliyor musunuz? Zira kozmetik ürünlerinde bulunan fitalat gibi bazı kimyasal maddeler çocuğunuzda geri dönüşü olmayan hasarlar bırakabilir.
Çünkü makyaj malzemelerinin içindeki fitaletler doğan çocukta davranış bozukluklarına, D N A hasarına veya doğuştan metabolik bozukluklara sebep olabilir. Bunlardan bazıları şişmanlık, şeker hastalığı, dolaşım bozuklukları olabildiği gibi hafızalarıyla ilgili problem, zekalarıyla ilgili problem karşılaşılabilir. Onların cinsel gelişimini bile olumsuz yönde etkileyebiliyor.
Araştırma Amerika'nın en saygın eğitim kurumlarından Columbia Üniversitesi'nde üç yüz yirmi sekiz çocuk üzerinde yapılmış.
Nearly twenty weeks. Today.
İddiaya göre plastik ürünleri daha bükülür hale sokmak için kullanılan fitalat ve birçok kimyasal madde kozmetik ürünlerde de olduğundan bu sonuçları doğuruyor. Peki illa da makyaj diyenler ne yapmalı?
Hamile kadınlar bu zararlardan kaçınabilmek için mümkün olduğunca hafif makyaj yapmalı, mümkün olduğunca seyrek makyaj yapmalı ve mümkün olduğunca doğal, kimyasal madde, katkı maddesi içermeyen malzemeler kullanmaya özen göstermeli.
Uzman doktor Murat Berksoy gebelik sürecinin en iyi şekilde tamamlanabilmesi için bakın başka neler önerdi.
Bütün gebelerin gebelik boyunca sağlıklı bir kiloda olması, düzenli hareketlilik içinde olması, iyi görünmelerine yetebildiği kadar çocukların da ileriki yıllarda sağlıklı olmasına da yetebilmektedir.